Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vestel televizyon internete nasıl bağlanır sorusuna bu videomuzda detay olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizler için gerçekleştirelim. Kumandanızdan menü ayarlar ayarları seçeneğine giriş yaparak şebeke türü satırından kumandanızın sağ yön tuşuna basarak kablosuz ağlara geliniz. Alt satırda bulunan kablosuz ağları tara seçeneğine gelerek kumandanızdan ok tuşuna bastınız. Karşınıza gelen ekrandan kablosuz ağınızın üzerine gelerek kumandanızdan ok tuşuna basın. Kablosuz ağınızda şifre varsa ekrana gelecek olan klavyeden şifrenizi girerek tam butona basıp Vestel televizyonda siz de rahatlıkla internete bağlantı işlemi gerçekleşebilir, internete bağlanabilirsiniz. Bu videomuzda Vestel T V internete nasıl bağlanır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.